Çin'in güneybatısında sarp kayalıkların arasında saklanmış dev bir yapı, Baihetan Barajı. Dünyanın en büyük ikinci hidroelektrik santrali. 16.000 megawatt gücüyle yılda 20 milyon hanenin enerji ihtiyacını karşılayabilecek kadar güçlü. 300 metre yüksekliğinde ve 1,8 kilometre uzunluğunda uçtan uca bir beton duvar gibi uzanıyor. İçinde yer alan 16 dev türbinin her biri 1000 megawatt kapasitesinde. Saniyede 31 bin metreküp su bu dev motorların içinden geçiyor. Tüm yapının inşasında 8 milyon metreküp beton kullanıldı. Baihetan 2021 yılında devreye alındı. YenilenebilirEnerji hedeflerinde Çin için bir dönüm noktası oldu. Bu bir mühendislik manifestosu. Baihetan Barajı, doğanın şekillendirdiği topraklara insan aklının verdiği dev bir yanıt.
Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.